Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kümesimizdeyiz arkadaşlar. Dostlarım bakın. Bakın burada ne var. Biliyorsunuz çakmaklı ayna kuyruk sık taklada kaybetmiştim. Onun yumurta ikizi de dostlarım dün. O da sık takladaydı biliyorsunuz, anlatmıştım videomda. Dün o da kayboldu maalesef. Ama bugün, yani ertesi gün, Allah'a şükürler olsun ki geldim ve kuşumuz gelmiş dostlar. Lan aferin sana, aferin. Dostlarım şimdi kümesleri açayım. Kuşumuzu alalım. Sonra kuş uçuracağız dostlar. Yavruları uçuracağım. Bugün kalabalık bir yavru uçumu yapacağım. Kuşlarımızın, yavrularımızın genel durumlarına bakacağız dostlar. Şimdi kümesleri açayım, devam ediyorum hemen. Evet dostlarım, kümesi açtım, dumanlı. Şuraya uçum kümesinin üstüne geçti. Yani şimdi yere şöyle bir tane kuş bırakacağım. Gel bakalım kızım. Gel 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 gel. Yere bir tane kuş bırakacağım, yanına insin. Sonra kümesi alalım onu. Şöyle hedefe Arap dişiyi bıraktım. Geç bakalım, geç. O bir gün dışarıda kaldı dostlar. Biraz ezilmiş kuşumuz. Aferin sana, aferin. Dostlarım üzülmüştüm. Yani kardeşini zaten, yumurta ikizini zaten kaybettim. Videomda sizlere anlatmıştım. Bu da sık taklada bayağı bir uzaklaştı. Sonra dönemedi dostlar. Taklada boğuldu ve bayağı uzaklara düştü. Gittim aradım, bulamadım. Neyse ki ertesi gün kuşumuz yerine geldi. Geç kızım. Aferin sana. Dediğim gibi sevindim dostlarım. Şimdi buradaki biliyorsunuz burada 10 tane uçuma hazır yavrumuz vardı. Onları da uçum kümesine aldım dostlar. Şimdi onları uçuracağız hep beraber. Bir uçuralım, görelim. Videoma hemen devam ediyorum. Evet dostlarım bakın. Yavrularımızı buraya aldık. Boz yavrular, miski yavrular, Arap yavrular. Hepsini buraya aldık dostlar uçum için. Şimdi bunları toplu kovalıyorum. Taklayı çevirene kadar hepsi toplu uçuyor. Ondan sonra gruplara ayıracağız. Bu kuşlarımızı sökeceğiz dostlarım. Şimdi onları dışarı alalım. Hep beraber şöyle. Geçin bakayım. Haydi dışarı. Haydi dışarı. Haydi dışarı. Haydi evlatlar. Haydi. Haydi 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 haydi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şöyle bir insinler. Bazıları havalandı. İnsinler, yerden kovalayalım dostlar. Aferin size. Aferin. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Bir tane daha mı olması lazımdı? Ha, yok, bir tanesi kırgın diye onu yan kümeste tuttum. Boz yavruların biri hafif kırgın dostlar. Onu fazla zorlamayacağım. Bakın şu kuşumuz. Ona ilaç veriyorum. Onu uçumlara dahil etmiyorum. Hem ezilmesin diye hem de uçan kuşlara da biraz mani oluyor.
Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane yavrumuz dostlar. Taklayı yeni yeni dönme aşamasında olanlar da var. Daha yeni uçuma katılan, daha yeni uçurmaya başladığımız yavrular da var dostlar. Şimdi bunları toplu bir şekilde kaldıracağım. Şöyle hep beraber görsel bir güzellik yaşayalım dostlarım. <coughs> Haydi bakalım. Bismillah diyelim ve şöyle 12 tane. O havada da kartal var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bakın dostlar, kocaman bir kartal gidiyor. Şöyle gösterebildim umarım, evet. Kocaman bir kartal. Şöyle bakın dostlar. Hepsi bu sezonun yavrusu. Hepsi yeni yavrular biliyorsunuz. Ta eşhaneleri yaptığım günden beri sizlerle paylaşıyorum. Kuşları eşe attığımızdan, hangi kuşları eşlediğimizden beri yaptığımız eşlemelerin, verdiğimiz emeklerin karşılığında gelen yavrular dostlar. Bunca emeğin karşılığında Allah'a şükür ki böyle güzel yavrular aldık. Oğlum niye o tarafa gittiniz ya? Niye o tarafta uçuyorsunuz? Gelin bu tarafa. Gel bu tarafa. Daha yeni yeni 10 tane yavru biliyorsunuz. 10 tane ikinci ağız yavrumuz var. Onlar böyle daha yeni yeni tura giriyor dostlarım. Yanlarında bir de 3 tane daha önceden uçumunu almış ama taklayı tam dönmemiş. Hani taklaya girmemiş 3 tane yavrumuz var birinci ağızlardan. Mavi yavrumuzu buraya ayırdım dostlar. Bir saniye. Mavi yavrumuzu buraya ayırdım. O ufak ufak taklaya girdiği için. Bir de erkek dostlarım. Şöyle ufak ufak oyuna giren kuşumuz. İlk ağız yavrularımızdan en hızlı yavrumuz bu çıktı dostlar. Erkek çıktı, onu böyle hem kızmasın diye hem de taklaya girdiği için diğer yavrulardan ayırmak gerekiyor dostlar. Ufak ufak oyuna girdiği için. Böyle erkeklerin yanına aldım. Onu birazdan uçuracağım. Oo, bayağı bir dağıldılar. Ne oldu lan, siz niye dağıldınız? Atmaca falan gelmedi değil mi? Yok, aferin size, aferin. Ey maşallah, çok güzel uçuyorlar dostlar. Bugün fazla rüzgar da yok. Ama yarın sonraki gün tekrar yoğun bir rüzgar gözüküyor dostlarım. Yani şu havalar artık bir durgunlaşsa, bir güzel düzelse, güzel düzenli uçumlarımıza biz de başlasak diye bekliyoruz dostlar. Aferin size be. Ey maşallah. Bak martı kovalıyor. Şu an martı kovalıyor kuşları dostlarım. Bak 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 bak, yavrunun birini neredeyse alacak. Ulan şerefsiz nasıl dağıttı kuşları ya. Arkadaş bitmiyor ya. Bu var ya.
Bak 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 nasıl dağıttı kuşları. Allah Allah. Bu martılardan çekeceğimiz var dostlar. Çekiyoruz da zaten. Kuşları darmadağın etti. Gelin bakalım. Heh, aferin gelin. Gelin toparlanın bu tarafa. Aferin size. Boz yavrulardan biri bayağı alçalttı. Aferin size be. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bakalım inşallah hepsini kaybolmadan sağ salim yerine teslim alırız dostlar. Bir martı saldırısı yaşadı kuşlar. Ben şöyle uzaktan çekmek istiyorum. Bir saniye. Hedefte durmayayım dostlarım. İnmek istediklerinde de benden ürkmesinler. Şöyle evet, uzaklaştım biraz. Kuşlarımızın yer hakimiyetini güzel verdik. Kuş göstermeden de yerlerine ineceklerdir güzelce. Aferin size. Çok güzel, çok güzel. Güzel nefeslendiler dostlar, güzel. Bir saniye hemen devam ediyorum videoma. Arkadaşlar 4-5 tanesi burada. Aferin, hepsi çok güzel bel kırıyor. Ufak ufak hareketler yapıyorlar. 6-7 tanesi de burada bakın. Aferin size be. Çok güzel, çok güzel. Güzel uçtular, güzel turladılar dostlarım. Etrafı gördüler iyice. Ama şimdi artık yorulanlar var aralarında, ben görüyorum. Kamerada hepsi çıkmıyor. Sağa sola yalpalamadan kuşlar. Şöyle yere bir iki tane kuş atalım hemen. Gerçi miskinin biri biraz yalpaladı. Sadece bir Arap dişiyi bırakacağım yere. Gel kızım. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım. Hedefte en azından kuş görsünler dostlar. İnmek istediklerinde rahatça inebilsinler. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tamam. 12 tane kuşumuz da burada dostlar. Aferin size be. Çok güzel. Şöyle yine ben uzaklaşayım. Bu açıdan daha güzel çekiliyor dostlar. Evet, bayağı bir nefeslendiler. Aslında ufak ufak indirsem iyi olur. Bir tanesi inse hepsi inecek de. Heh. Şöyle alçaltın bakalım. Ha, aferin size. Aferin. Çok güzel. Ama Araplardan biri iyice alçalttı.
Çok güzel dostlarım, yakında inşallah bunlardan güzel şeyler göreceğiz. Daha yeni yeni işte randımanlı uçuramıyoruz dostlar. Videolarımda dile getiriyorum. Havalar müsaade etmiyor. Aferin size, aferin. Dostlarım maşallahınızı esirgemeyin böyle. Bakın 10 numara bir şekilde. Kuşlarımızı yerine teslim aldık. Aferin evlatlar. Bir martı saldırısına uğrasalar da çok şükür sıkıntı olmadı. Şöyle onları yakından da göstereyim size. Bakın ağızlarını açmışlar. Şöyle. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Yakında inşallah bunlardan sökülenler olacak ve güzel izleyeceğiz. Hep beraber sizlerle de paylaşacağım. Şimdi dostlarım içeride kuşlarımızın durumuna bakalım. Şöyle yavruları göstereyim. Kızım yedin mi yemini? Aferin sana be. Geldin buldun yerini, aferin sana. Bunlar da suluğu devirmişler. Siz yumurta yaptınız mı bakalım? Bu Arap takım yumurtlayacak dostlar, biliyorsunuz. Buraya bir çift Arap böyle ayırdım. Bunlar yumurtlayacak. Yumurtaya kovalıyor. Ensede erkek. Bakın burada yan kümesi ayırdığım mavinin kardeşleri büyüyor dostlar. Böyle güzel bir şekilde bir sabuni bir mavi bayağı bir büyüdü bunlar da. Gördüğünüz gibi. Burada bakın güzeller güzeli Arap yavrular büyüyor. Bir saniye. Şu suluğu kenara çekeyim. Güzeller güzeli bakın. Bir takım Arap yavrumuz burada büyüyor dostlar, bozların altında. Bakın onlar da bayağı büyüdü. İnşallah onları da yakında uçuma dahil edeceğiz. Bu kırgın olan bozumuz. Aslında çok kötü değil. Ufak bir kırgınlığı var. Onu ezmek istemiyorum. Kuşumuzu yıpratmak istemiyorum. Dostlarım bu dumanlı sıkta olan yeni gelen, bugün gelen kuşumuz, kaybolup gelen kuşumuz. Bunların yavrusu. Kaybolan ak kuyruk çakmaklı da bunların yavrusuydu. Bunun da yumurta ikiziydi. Şimdi altlarında bir yavru daha var. Bakın dostlar hafiften gözüküyor, et yavru. Burada da umutlandığımız, güzel, sevdiğimiz efsane eşlememiz var. Bakın dostlar. Arap Baba ile Remzi abimizden getirdiğimiz dişinin altında yumurtalar var. Bunun yavru yumurtalarından birini buraya kaydıracağım. Burada bir tanesini bunlar büyütecek. Bunların altına sahte yumurta çektim dostlar. Bir tanesini de kendi ana babası büyütecek burada kendi altlarında. <coughs> İnşallah oradan da güzel yavrular gelecek dostlarım. Buradaki durumlarımız da bu şekilde dostlar. Şimdi yavrularımıza bakalım, uçurduğumuz yavrulara.
Şimdi bunlar biraz soluklansın dostlar. Onları kümese süreceğim. Kapatacağım. O sırada buradaki mavi ile bozumuzu havaya atacağım dostlar. İkili bir şekilde tam bu ekrandakileri. Boz kanat ekesi olan bozumuz. Bu da bu sezonun yavrusu. İlk yavrularımızdan mavi yavrumuz. Onları havaya atacağım dostlar. Onlar indikten sonra bu yavruları tekrar kaldıracağım. Tekrar nefeslendireceğim. Bu şekilde kuşlarımızı nefeslendirip oyuna sokacağız inşallah dostlar. Videomu bu şekilde sonlandırayım. Videolarımı izleyip kanalıma destek olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. İlgi ve alakanıza teşekkür ediyorum. Gerçekten Instagram'dan da mesajlar alıyorum. 2 gün video atmayayım hemen video yok mu diye soranlar oluyor. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Elimizden geldiğince uçuruyoruz, paylaşıyoruz, izliyoruz ve izletmeye çalışıyoruz dostlar. Siz de böyle severek takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Videomu bu şekilde sonlandırıyorum dostlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.